Geldik zurnanın zırt dediği yere. Ama bu sefer şu şekil yapacağım abi.
Walking the same ways 100 of times with the same soul.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim mi? Boom da geçmedi.
It's gonna be you run, try, roll your mind. You run,
Abi ben Lens'e çok yükseldim ya. Sağ ol kral, benim çarkanasız geçti bol şans diyor. Olayı çok dramatize etmeyeceğim ya.
Seeing all the watering familiar eyes, doing the things they know, talking about the same old stories they've heard about the people they think they know.
Sağdaki sarı evet, bir hurafe okuyoruz. Aga sağdaki karı sağa dönerken ilk kabul ete bas, solda dönerken en sonunda ikinciyi kabul ettir, bas geçecek diyor arkadaşım. Adam şu karıdan hurafe yapmış dayı. Adam geçerse sana 50 M vereceğim amına koyayım. Olmadı dayı. Senin karıda hurafe yok dayı. <laughs> Aga bugün de olur mu be? 4, 3, 2, 1. Geldi lan. Gelmedi baba. Allahu Ekber. Bir tane Strom'la mı ayrılıyoruz 100 GB'den gerçekten? Bu geçsin, bizim yüzümüzde gülsün ya. Bir tane bastık, bu da geçerse
Feel the power. Feel the power. Yeah, money that is time and hour. Time and hours. Yeah, well, I better activate the power. I'ma activate it.
geçsin be.
Make it, gotta chase it. I don't care what they be saying. I'ma do it now, and I've been really slaving. I ain't giving up and I ain't giving in.